Merhaba. Basit akorlar serisinde fa minörü göstermiştim. Şimdi sol minörü göstereceğim. Gitarın en güzel tarafı tamamıyla rahat rahat transpoze yapabilirsiniz. Yani bir akoru diğer başka bir akora doğru ilerletmeniz çok kolay ve basit. Gitarın klavyesi üzerinde. Ne demek istiyorum? Hemen bir örnek vereyim. Mesela bu fa minör veya fa majör fark etmez. Yarım kaydırdığım zaman fa diyez. Yarım kaydırırsam sol. Yarım sol diyez. La, la diyez. Si, do. Si ile do arası yarım sestir. O yüzden si diyez olmaz. Onun yerine do olur. Bu yüzden e, avantajlıdır gitar. Fakat tabii ki altı teli olduğu için açık armoni basmada biraz sorun yaşıyoruz. Biraz değil, bayağı sorun yaşıyoruz. Yani bir piyano üzerindeki o tuşlar ayrı bir şey. Gitar biraz o konuda bize pratiklik sağlamıyor. Ama ne yapıyoruz? E, akorları e, belli seslerine basarak karmaşık akorları da e, burada gitarda verebiliyoruz. Şimdi bizim öğreneceğimiz, daha doğrusu söylediğim fa minördü. Fa minörden bir, iki, üçüncü perdeye bare olarak basıyorum. bir, iki ve üçüncü perde. Bastım. Şimdi iki parmağı da aynen fa minörde olduğu gibi nereye yerleştiriyorum? Hemen arada bir tane boş perde var. Parmağımızın üç ve dördüncü parmaklarını karşılıklı olarak koyuyorum. Nereye koyuyorum peki? Buradaki zaten bare basıyor. Şu da e, en üst telden bir aşağısı ve e, dördüncü parmağı da hemen altına koyuyorum. Görünüş bu şekilde. Bu sol minör. Fa minör, sol minör. Ee, sorularınız olursa lütfen yazın. Ee, öğrenmek istediğiniz akorlar da olabilir bunlar. Ee, ona göre ben de size yardımcı olmaya çalışırım. Ee, hazır buradayken e, ve bu e, öğretim serisini başlamışken e, büyük keyifle sizin sorularınızı cevaplamak isterim. E, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Sorularınız varsa yazın. Beğenmeyi de unutmayın.